Selamlar, ben Semih. Bugün günlerden değişiklik günü. Bence kupada aynı desteğiyle kasmak daha zevkli oluyor. Çünkü hepimiz destenin eşleşmelerine, taktiklerine iyi hakim oluyoruz ve bu yüzden de bilinçli izleyip oynuyoruz. Ama bugün tekrardan mezarlığa geçmeye karar verdim çünkü çok fazla yorum geldi. En son videoya bakarsanız bu kupada bırakmışız. Bakalım mezarlıkla videonun sonundan nereye kadar çıkabiliyoruz. Ve bu arada ben söylemiyorum diye beğeniler bayağı düştü ama ben de kupa çekmek istiyorum. O yüzden şöyle bir en azından 20.000 beğeni gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Seri devam eder. O zaman hadi başlayalım. Aşçı Kulesi var karşıda. Crazy Hulk iyi oyuncu bu arada. Aşçı Kulesi gördüğümde aklıma iki tane bilgi geliyor. Birisi ne kadar dandik olduğu, yani iyi bir şey bu. İkincisi de ağır bir şey oynadığından %100 emin oluyorum. Var ya, kulübe dikmek en güvenlisi. Ha, şimdi anladım ben. Tamam, bu adam Pekka Dev Goblin oynuyor. Çok normal popüler bir deste bu arada. Bilmeyenler varsa. Cadıyı buradan basıyorum çünkü hiçbir büyük büyüsü olmadığını biliyorum. Profesörü öldürmek için zehir bastım, yoksa cadımızı öldürecek özellik basarak. Garanti ölsün diye iskeletler bile bastım. Güzel bir şövalye basalım. Bunu niye bastım? Sadece defansı değil atağı da düşündüm. Çünkü cadı şövalyenin arkasında atak yapacak. Hani dizilim bile düşündük yani. Arkadaşlar burada çoğu oyuncu giderdi mezarlık basardı. Ama ne gerek var? Zaten eşleşme bizde. Kulemizde topçu var falan. Aa, gerçi ben desteği tanıtmadım size. <laughs> Bu desteği ben yaptım. Yani başka oynayan var mı bilmiyorum. Son 2 haftadır Clash Royale ile alakalı bir bakış açımı değiştirdim arkadaşlar. Ve bunu yaptığımdan beri kafam çok daha rahat oynuyorum. Çok daha fazla zevk alıyorum. Ne biliyor musunuz bu? Ben eskiden böyle karşı taraf anti olduğunda ve kaybettiğimde çok fazla böyle yoruluyordum. Üzülüyordum yani nasıl yenerim falan diye. Beyin yoruluyordu daha doğrusu. Ama artık amacım şu: iyi ve orta eşleşmeleri yenmek. Zaten oyunun çoğunu bunlar oluşturuyor. Bunları yenince kupa kasıyorsunuz çok rahat. Zaten gerekli bilgiye sahibiz biz oyun bilgisi olarak. O yüzden çok rahatım. Artık bütün amacım böyle iyi eşleşme alan desteler oynamak. Gerisi geliyor zaten. Haydi bakalım, adam fena gelecek. Evrimi şövalye. Bombacıyı öldürelim varille, çok güzel. İskeletler. Yavru ejder basalım. Çantadan goblin çıkacak. Var ya, sola bir tane mezarlık bassak cadı ölümsüz olur. Aa, korumalar var. Mezarlık antisi. Ama eğer ikimizin avantajlarını dezavantajlarını bir tartıya koyarsak bizimkisi daha ağır gelir. Yani biz çok daha antiyiz. Tankları için topçu kulemiz var. İşte cadı var karşıda, büyük büyü yok. Sağ tarafa ne vurmuşuz ya? Cadı hala yaşıyor mu? <laughs> Ölümsüz derken bu kadar ölümsüz dememiştim. Yok, saldırmayalım. Adam saldırmak istiyor belli. Özellik ne çalıştı be? Var ya, buraya cadıyı koyduğumuz anda buradan gelemez. İmkansız, öldüremiyor ki cadıyı. Bir de koruyalım madem. Adam zaten fark ettiyseniz iki taraflı oynuyor. <laughs> Çünkü bir tarafa cadı atıyoruz.
Yalnız sol tarafa bir mezarlık akar. Ama önce bir garanti altına almamız lazım <laughs> defansı. Şimdi mezarlık zamanı. Artık cadı ölümsüz. Bir tane daha cadı geldi. Biz nasıl bir antiyiz ya. Ne kadar güzel bir eşleşme. İşte bunları istiyorum ben. Soldan girelim bence. İki cadı. Şövalye yavru ejder. Mükemmel bir eşleşme. Adam artık maçı bıraktı. 3 cadılar yaptık şu anda. Ama muhtemelen videonun devamında bu kadar rahat eşleşme asla gelmeyecek. Adam pat diye tazıyla başladı ya. Ama kaybedersek neredeyse hiç kupa gitmeyecek. Kazanırsak da güzel kupa gelir. Tazıya karşı zaten tersten baskı yapmanız iyi oluyor. Çünkü tazının arkasını dolduramıyor. Tazı tek başına iyi bir kart değil çünkü. Çalış cadı. Kulübeyi dikelim. Mızraklar çıkmaya başlasın. Zaten bir yerden sonra bayağı birikiyorlar. Bravo. Valkür'ü çekelim sola doğru. Şu mızraklara bakın. Ah be, oklar basmasa güzeldi. Ama hala var mızraklar. Aferin sana cadı. Ama bir de evrimli değil yani. <laughs> Normal cadı. Şövalyeyi basalım, adam tazı atamasın. Erken müdahale şart bazen gerçekten. Tazıyı koyduktan sonra mesela bir şey yapamıyorsun bazen. Normalde mesela havaya vuran kartınızı saklamanız gerekebiliyor tazıya karşı ama biz kullanabiliriz. Çünkü bizim bayağı var. Kulübe var, yavru ejder var. Cadı şimdi atak yapacak bir de. Mezarlık basabiliriz bence ya. Evet. Cadı var sonuçta, basılmaz mı? Artık ölümsüz bir cadımız var. Valkür'ü öldürelim. Bu nasıl bir olay? Cadı Valkür'ü öldürüyor şu anda. Vay be, cadı hala yaşıyordu. Güzeldi bence. Şövalye. Kulübe. Hayır. Çok iyi oynadı. Satranç gibi oynadı. Gerçekten. Kaybettik. Ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde balon her türlü kulübeye gider. Bu pozisyonlar ezber pozisyonlardır. Ama adam iskelet ejderlerle ittirdi balonu. Bravo diyelim. İşte böyle ince detayları, özel taktikleri bilmek maç kazandırıyor bazen. Bu seviyelerde daha doğrusu. Evet, elimizden geleni yapalım. Hala canımız var. Tazıyı yaklaştırmamaya çalışıyorum. Artık az canımız kaldığı için tazı vuruşları bile çok kıymetli. Cadıyı koruyalım varille. Valkür'e bak sen. <laughs> Bütün defansımızı bozdu. Zehir basmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü kulemizde topçu var.
Yok ya. Balon ölüm hasarı her türlü vuracak. Kendisi de vuracak da az kalsın. 1000 canımız kaldı yaklaşık. Mezarlığı basamıyorum çünkü korumaları var. O yüzden defansa abanmak lazım tekrardan. Köprüden her saniye tazı gelebilir. Güzel. Cehennem ejderini vuruyoruz. Şöyle zehir. Tekrar ölüm hasarı vuracak. Evet, yavaş yavaş bitiyoruz arkadaşlar. Cadıyla köprüde deneyeceğim. Bir de mezarlığı basalım. Elinde korumalar yok. Ve cadı ölümsüz olacak. Hadi. Zehir basamayız çünkü bize böyle küçük hasarlar değil büyük hasarlar lazım. Cadı hala yaşıyorsun, devam edelim. Bir daha cadı basacağım. Hadi cadı, hayatta kalacaksın. Mezarlık basalım. Ölme. Ah be, birazcık daha hayatta kalsaydı var ya. Zehir basıyorum sırf cadımızın önünü açmak için. Evet, muhtemelen tazı balon yaptığı anda maçı kazanacak. Artık son bir deneme yapacağız. Köprüde şövalye, arkasına evrimli cadı. Tazı bastı, iksiri yok. Az daha doğrusu. Gerçi 3x'teyiz. Her türlü atıyor istediği kartı. Bu arada asla rakip bize anti diyemem. Hatta ortada eşleşme olabilir. Belki bir tık bizdedir eşleşme. Ama o yaptığı hamle vardı ya bir tane balon ittirme taktiği. O yüzden bu maçı yendi. İnce detaylar bazen gerçekten maç kazandırıyor böyle. Ya niye bravo spamlıyorsun? Bravo normal demek ayrı, spamlamak ayrı bir olay. Bazı arkadaşlar bana kızıyor böyle, niye adam sadece bravo demek istedi diyor ama ben adamları tanıyorum. Yıllardır oynuyoruz. Bana değil diğerlerine de toksik bu arada. Herkese toksik. Sus atalım şöyle. <laughs> Bu adamları çok iyi tanıyorum yani. Şöyle bir emoji var mı rakibi anlatan? Bakıyorum. Şu. Heh. <laughs> Sadece 22 kupa gitmiş. Evet, karşıya Voltop geldi. Bu adam da şey mesela, dünyanın en iyi muhafız domuzcuk oyuncusu. Fransız. Daha başka bir şey ben de bilmiyorum. Yavru ejder basabiliriz ya kafesi öldürmek için. Normalde ben muhafızlar için saklıyorum yavru ejderi ama cadımız var sonuçta. O yüzden çok da saklamaya gerek yok. O değil de Altın Şövalye şu anda tekrardan meta oldu. Çünkü cadıya ve goblin kulübesine anti olduğu için insanlar kullanıyor. Kulübe.
Sakın kuleye sekme. İyi bari. Beceriksizliği hala duruyor. Çoğu arkadaş soracaktır niye kulemde topçu kulesi var diye. Hasarı çok iyi ya. Düşünsenize adam domuzcuk basıyor en basitinden mesela. Ortaya bir çekiyorum iki topçu birden vuruyor. Çok güzel fişekçi attı. Zaten bu tarz detaylar diğer insanlardan ayırıyor bu adamları. Bakalım kim bilecek niye öyle attı acaba? Sonra söylerim bir ara. Ya şimdi cadı basmak istemiyorum. Çünkü altın şövalye atıyor. Altın şövalye bütün iskeletleri öldürüp cadıyla yakın menzilden kapışıyor. İyi bari, güzel güzel. Neyse ki uçan makine attı da cadı basmak zorunda kalmadık. Güzel. Topçu bu arada muhafızları da iyi indiriyor. Mesela düşes muhafızlara karşı çok kötü. Hemen yoruluyor. Ama topçu öyle değil. Tek dezavantajı ki bence en büyük dezavantajı canının çok az olması. Adamın bir tane barbarından faydalanıp Goblin kulübesi attık. En basitinden iki tane mızraklı çıksa bile bizim için mükemmeldir. Muhafız basacak mısın? Yavru ejder basalım bence. Orada kafesten goblin çıkacak. Cadıyı hala doğru düz kullanamadık. Cadı atmayacağım tabii ki de. Köşeden şövalye bırakmak en doğrusu. Birazcık kuleye zehirle vurmamız lazım. Altın şövalye sekecek. Şövalye yönünde sekmesin. İskelet yönünde seksin diye iskelet bırakıyorum. Bu çok iyiydi. Haydi bakalım cadı. Atağa çıkıyoruz artık. Heh. İksir de az. Yavru ejder mezarlık. Fena geliyoruz. Hadi. Zehir mükemmel. Topçu bunları 3 vuruşta halleder. Fişekçi zehirden kaçtı. O yüzden şövalyeyi buradan değil biraz köşeden basmamız lazım. Kulübeye ana kule aktivasyonu yaparız. İyi ki ölmemiş fişekçi. Ana kule nasıl açılmadı? Evet maalesef orada bir kare yüzünden açamadık ana kuleyi. Zor maç, kolay değil. Rakip anti mi? Anti demem. Ortadadır veya bir tık bizim yanımızdadır eşleşme. O yüzden bunu yenmek zorundayız. Kulübe çok güzel. İşler 3x geldiğinde değişecek benden söylemesi. Muhafız basabilir o yüzden önden cadı. Ne yapıyorsun altın şövalye, bu ne? Cadı sakın öleyim deme. Ölme. Mezarlık basıyorum, ölme. Hadi be. Neyse mezarlık fişekçiyi öldürecek zaten. Her yerde iskeletler var. Vurun birazcık vurun. Tamam. İş hakikaten 3x'e kaldı tamamen.
Geleceğiz, fena geleceğiz şimdi. Önce cadının altyapısını yapacağız. Mesela zehir basalım. O fişekçiden kurtulduk. Şövalyeyle tankladık. Solda evrimli şövalye varken mezarlığı yapıştıralım. Ve şu an iksiri çok az. Haydi cadı. Aha, mezarlık bayağı vurdu. Hadi arkadaşlar yapacağız. Zehir. Sol tarafa daha fazla vurmuşuz. Yavru ejder. Şövalye atıyoruz ama mezarlık atmıyoruz. Fake veriyoruz şu anda. Aynı anda saldırabilir tersten. Haydi hadi hadi. Zehir mükemmel. Mezarlık basmayacağız. Çünkü gerek yok. Hasar yemezsek zaten kazanacağız. 15 saniye. Hadi. Hakikaten mükemmel maçtı. 100 canla falan böyle öyle bir şey farkla kazandık. Karşımızdaki adamlar da güzel olunca, sağlam olunca güzel maçlar geçiyor harbi. Videonun başından beri bahsettiğim şey buydu arkadaşlar işte. İlk maçta biz deli gibi antiydik o dev goblinciye karşı. İkinci maç biraz ortadaydı, tazı maçı. Üçüncü maçta biraz ortadaydı, ortaya yakındı yani muhafız maçı. Ama bu maç kulemizde topçu varken bait yenmek bayağı zor olacak. Bir de ben bu adamı tanıyorum. Bu adamda paket var. Kart toplayamıyorsun. Dart var. Mezarlığın vurmuyor. Topçu var. Bait'i öldüremiyorsun. Altın şövalye var. Sekip sekip duruyor. Bu adama kaybedersek üzülmem yani. Yenersek de mutluluktan uçarım yani. Aha, sekecek ki o. Şöyle cadı atalım sonradan. Altın şövalye nasıl bağlandın kuleye ya? Dibinde cadı var, iskeletler var, kuleye vuruyor. Galiba bu maç <laughs> şimdiden bitmiş olabilir ya. Zehir basmıyorum ona, en iyisi yavru ejder. Yavru ejder iksir takasını devam ettiriyor ama zehir orada olup bitiyor. Hatta bunu çok acı tecrübe etmiştik, hatırlıyor musunuz? Hatırlayanlar vardır da e-spor maçında videoda karşımızda Mugi vardı. O zamanlar dünya şampiyonuydu. Ve bu yüzden maç kaybetmiştik. Kulübe yeterli olur değil mi? Kulemizde topçu olsa bile herhalde öldürebiliriz onları, değil mi? Yani sonuçta topçu bomboş durmuyor. <laughs> Ateş ediyor. Şövalye atalım. Biraz önden atıyorum kuleye sekmesin, ne olur ne olmaz. Sağ taraftan biraz hasar yiyebiliriz. Toleransımız yüksek. Yavru ejder dartı öldürmek için. Yok. Buna ne yapalım biz?
Ya evrimi fıçı var ya, topçuya deli gibi anti. Normal fıçıdan farkı yok. Çünkü topçu zaten bir vurdu mu tam öldürüyor. Sahte fıçılar fıçı kadar aynı vuruyor zaten. Cadı atmak zorundayız. Kaybediyoruz ya, hiç üzülmüyorum ha. Gerçekten üzülmüyorum. Şimdi evrimin tutulması oldu. Önüne şövalye atsak evrimli. Bir de mezarlık bassak ölümsüz olacak cadı. Aşağı doğru attım. Dart atacağı için korumalı yere atamasın. Heh. Cadı dartı öldürür. Süpersin. Cadı ölmüyor bu arada. Aferin sana. Kuleye de iyi vurmuşuz da. İşte devamı gelmeyecek bunun. Özelliği tekrar dolacak. Hadi be, kule sekti. Tekrar geliyoruz. Zehrinin dolmasını bekliyorum. Şimdi biraz doldu. Şöyle basalım. 392 canımız var şu an. Aa, güzel vurduk. 1300-1400'e falan düştü. Tamam. Denemeye devam. Yenersek var ya çok sevinirim. Şövalye. Tekrar evrimi cadımız var. Ölümsüz olacak. Zehir mükemmel. Çeteyi de öldürecek. Evrimin cadı hala ölmüyor. Oo, adamın canı bayağı düştü. Haydi geliyor mu? Comeback geliyor galiba. Ah be cadı. Ölmesin diye iskelet basmıştım tersten köprüden. Güzel varil. Fake yemedik. Mezarlık. Haydi 835. Zehir. Mezarlık vurman lazım. İskelet fıçısı atacak. O yüzden Goblin kulübesi atalım. Önden atıyorum çünkü altın şövalye çok tehlikeli. Hayır. Oy. İşte bu. İnanmıyorum kazandığımıza. Var ya çok zor eşleşme gerçekten. Karşıya Sofyana geldi. Normalde bu adam çok sağlam bir kraliyet devcidir. Ama nedense son zamanlarda balon döngüsü oynuyor. Çok alakasız bir şekilde. Mezarlık basabiliriz ya. Destesi belli, her şey belli. Biz antiyiz bu arada, onu da söyleyeyim. Mezarlığın çok fazla vurmayacağını biliyorum zaten ama bazen böyle bir iki tane çıtlatıyor. Ha, bir tane vurdu mesela. İki gelir mi? İki geldi. Amacımız bu zaten bizim. Evet, balon gelecek galiba.
Kulübeyi buradan basmak çok önemli. Öbür kule görüyor. Dibine şövalye atalım silahşörün. Tek tek vurmasın mızrakları. Topçu kule birliği balona karşı açık ara en iyi bina. Arkadaşlar az önceki maçtan sonra bir şey aklıma geldi. Bunu anlatmak istiyorum kesinlikle. Hani ben dedim ya böyle iyi ve orta eşleşmeleri yenin, kötüyü kaybedin diye. Buna mesela iki adım ileri bir adım geri diyebiliriz. Bu taktiğin adını. Ama ne zaman kötü eşleşmeyi de yendin, az önce bizim yendiğimiz gibi 3 adım ileri gidiyorsun. Yani anti yendiğinde kupan inanılmaz uçar. Haydi bakalım. Gerçi biz orta eşleşmeyi kaybetmiştik Tazı'ya karşı. Neyse. Cadı basmak istiyorum. Ama cadı çok pahalı. 5 iksir olduğu için bastığınız anda tersten saldırıyor. O yüzden bir şey yapmasını bekliyorum diyecektim. En doğru hamle zehir. Adam var ya evrimi cadıdan çekecek bu maçta. Daha şimdi görmedik de göreceksiniz yani. Kupamız harbi uçmuş olması lazım. Şu an ben de merak ediyorum kaçıncı olduğumuzu. Cadıyı basalım. İlk bahanede atarım yani cadıyı. Yeter ki evrimi gelsin. Evrimi şövalye var elimizde. Evrimi şövalyeyi atacağım, mezarlığı atacağım. Ama birazcık boşluklu atıyorum çünkü bomba küresi alan vurmasın. Alan vurup cadıyı öldürebilir. Mezarlık bayağı vuruyor yani, artık çıtlatmıyor. Çok çok vuruyor. Rakibe şimdi sinsi bir taktik yapacağız. Elinde evrimi slasher var. Ona bir tane yem atıyorum şu anda. Sonra önüne evrimi iskelet basıyoruz. Yemedi. Bu seviyede yemezler. Kulübe atalım. Evrimi slasher basacak. O yüzden şövalye atalım önüne. Yemedi. Adam harbi çok zekice oynadı orada. Mezarlık zamanı, cadımız var. Risk almaya çalışıyor şu anda. Eşleşme kötü ya. Risk alarak kazanmaya çalışıyor. Başka bir şansı yok. Balon bize her türlü bir tane vuracak. Cadıyı tankladık varille. Ölme cadı. Hadi cadı. Harbi yaşıyor. Aferin sana. Tek başına kuleye baya baya vurdu. Gördünüz mü kartopunu? Var ya bu maçta harbi çok şık hareketler oluyor. Mesela yavru ejder atacağım. Köprüde keseceği için bekleyeceğim önce. Kesmedi, tamam mezarlığa atalım. Bu maçta karşılıklı çok fazla akıl oyunu döndü ve çoğunda da rakip kazandı. Ona rağmen şu an kötü durumda. Ama yakın götürmeyi başarıyor. Tersten şövalye basalım, baskı olsun. Yoksa balon basacak sağdan. Evrimin cadı köprüden. Mezarlık basalım, mükemmel combo. Sağ tarafı tolere edebiliriz bence. Yavru ejder basalım tasarrufumuzla. Haydi mezarlık vur artık. Adamın balonu vurursa maçı kaybederiz. O yüzden zehir bastım en erken şekilde.
Yavru ejder vur. Tamam. Zehir geldiğinde kazanacağız. Arkadaşlar hakikaten baya baya kastık. Hani her günde kendimizi sürekli böyle ilk 50'ye, ilk 30'a sokmayı da başarıyoruz yani. Evet, bakalım kaçıncı olmuşuz. Güzel maçtı. Bütün maçlar böyle peş peşeydi. Bugün de baya başarılı kastık ve iyi oynadık bence. Şu an dünyada 32. olmayı başarmışız dünyada. O zaman her gün 17 görüşmek üzere. Bu videolarda ben de çok eğleniyorum. O yüzden beğeni bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.